Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars, Brawl Stars devam ediyoruz. Hiçbir zaman video çekmiyorum arkadaşlar. Markete yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Hiçbir şey gelmemiş. Ben iki tane Mega'yı açtım ve içinden dı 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 bu çıktı. Şu an bunun ikisini de açtık biz. Ve bir tanesini on tane Mega'yı açarak yaptım. Kesin öyle yapmışımdır zaten. Bir de efsanevi çıktı, bu çıktı. Bir de gizemliden birinin şeyi çıktı. <laughs> Ben çıldırmıştım. Bir de gaz çıktı arkadaşlar. O bir gün çıkmadı ama. O dün falan çıktı. Şimdi yükseltelim. Kaç seviyeymiş? yedi seviye. Ben bunu maksimum seviye yaparım. Ee, bir de Frank'ın şurada var. Bunu çok güçlü oluyordu zaten. Biraz oynayacağız, bir de şu çıktı işte. Ben bundan bahsediyorum. Ee, şimdi hangisiyle oynasam ki? Ben şunu güzel oynuyorum aslında. Ben bu neymiş? Ha, alamıyorum. Şöyle de oynasak.
Calm.
Bence bu olsun. Knockout daha çok. Hadi bakalım. Yeni güncellemeyle korsan şeylere gelmiş zaten. Doka falan.
Here we go again.
Bari bu da var.
This could get dangerous.
Bakalım. Bak ben buna güzel nişan alıyorum. Ben buna güzel nişan alıyorum. Aha öldü. İyi, dislike atalım. Belki bir daha yenebilir. Neyse, bir tane maç yenirsek zaten yeneriz. Bir daha atalım. Bir daha. Bir daha. Aa, aa yendik yendik. Dün herkes öncesini attı ya. Abi sıfır kişi öldürmüş. Ben aslında şu görevi bitirebiliriz. Ben bunu zaten yapmıştım bir tanesini. Bak şunu yapabiliriz. Bak şuradaki var ya. İşte ee, bunu yapabiliriz. Ben bunu yapmıştım. Burada çiziyorum. Neyse. E, bence bu sefer Hükümdar Rico ile oynayalım. Bu Hükümdar Rico muydu? Yani Mücevher Rico, Mücevher. Ne hükümdar? Hadi bakalım. Bence hesap güzel. Bir kere arkadaşlar benim hesabım gitmişti. Sonra boş boşuna gitmişti. Bir, bir kere Brawl Stars'a girdim. Bir baktım. E, hesabım gitmiş. Şeyle başladım. Sonra düzelttik. Abi. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Vurur. Ay bak bunun canı çok az işte. Şöyle oh yeah. Bunun başka maceraları vardı. Ben Meg'den çıktığımızda da çıldırmıştım. Çünkü en iyisi bu galiba. Seven, başkasını da sevenler vardır ama bence bu güzel. Abi.
O MorOyun yirmi altı ölmüş. Dislike. Oğlum gelsene Pam. Ne korkaksın sen de. Oğlum niye ağlıyorsun? Korku öldürürsek güzel olur. Oğlum canı bile gitmemiş ya. Bak sen hiçbir şey yaramıyormuş. Yani bir şey bazen bir şey yarıyor da. Hayır. Hayır ya. Pam nasıl alacak ki onu? Sen gitmiyor yanına bile. Ama belki yenebilir. Şu an ağzımı açmış olabilirim gelecek. Hayır. Yok. Yenemedi yenemedi. Yok imkanı yok imkanı. Yüzde sıfır. Biliyordum. Neyse iki maç yenimizde belki yeneriz. Gazla oynasaydım belki yenerdim. Ben önü koruyucuyum arkadaşlar. Yani, yani resmen önü, ön koruyucu oldum. Ya çıldıracağım. Abi ya yenemiyoruz. Video bakalım. Oha dört dakika nerede oldu dört dakika oğlum? Yenemez ki ben. Ben zaten küçük oynuyordu aynen yenemedik. Neyse. İnsanlık hali. Lan of ya. Zaten ana bir dakika bunda görevimiz var da. Şunu ha onu yapamadık. Şu, bu neymiş? Ha takımlı maç oynayacağız. Mesela sarı oyunla falan oynamam lazım onun için. Sarı oyun yirmi yedi işte. Ya ben şunu oynayacağım. Gaz çok güzelmiş. Ben Gaz'ın bu kadar güçlü olduğunu bilmiyorum. İlk çıktığında zaten o bana gizemden çıkmıştı. Bir tane süper kaldı, o da Penny. Abi böyle atar mı olur ya? Bak duruyorum, titriyor adam ya. Şöyle bu titremeye bak. Ya abi bak burada Angelo olursa ben bunu nasıl vuracağım? Hile var hocam. Angelo olursa orada vuramayız.
What was that?
Abi anan. Gitti. Abi Roblox kapandı ama girmeyi başardım. V P N'le bile değil. V P N'le bile girmedim. V P N'in alakası bile yok. V P N'le bile girmedim. Zaten şimdi short atmıştım. Şimdi videoya başladım. Ver, ver, ver. Gel, gel. E öldürdüm. Mükemmel öldürüyorum ya. Oha, like atıyor. Brawl Stars. Brawl Stars bakın buymuş. Like atıyor bize. Güzel mi oynadım diye. Baz ne yapıyorsun? Niye orada oturuyorsun lan? Savaşsana.
Abi. Max kaldı. Max'e istifa atıyoruz. Ban. Hiç şans yok ki. Dislike. Buna oyuncuların sinirini bozabiliriz. Tamam. Görevi yapmak için sadece bir tane var kaldı. Hui. Aa, iki tane stylist de veriyormuş. Güzel. Efsanevi çıkarabiliriz belki. Hiç videolarımda efsanevi çıkaramadım ama ben iki yıldır video atmıyorum. İki, video atmamda eskiden video atmakla eğleniyordum. Şimdi sıkıcı olmaya başladı. Neden acaba? Allah. Abi bunun iki canı var ya. Nasıl çıkarmış? Gazi bende de var. Aa, diken. Ben bu haritayı sevmiyorum ya. Bunda hata bile var. Şu, şu hataya bak. Anca da olsa vuramayız. Geçerim ki ben. Ee, ben neyi geçtim? Ben galiba büyük bir hata yaptım geçmekte. Geçmekte bayağı kötü bir hata yaptım.
Who is frightened now?
Lütfen şunu öldürelim. Bıkıyorum ondan. Adam adam. Lütfen diken gidebilir misin? Ben geçtim. Geçtim. Adam.
This could get dangerous.
Mükemmeliz be. Böyle iş olmaz olsun. Mükemmelim. Dünyanın en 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 mükemmel insanıyım. Vur. Bir daha vur. Ölmedi. Alsın ne yapmasın. Ha, öldü. Lütfen vur. Nasıl yeneceğim? Abi yenmem imkansız. Yenerim. Neyse. Belki maçta yeneriz. Ama uyansana.
Hey, I'm just a kid.
Ya. Zor tingen olduk. Yeter artık. Ben gazla oynamayacağım. Küstüm gaza. Dünyanın en bozuk karakteri alacağım. Ben şunu oynayacağım bak. Bu mükemmel abi. Bu mükemmel karakter. Sen, sen de ben öldüremezsem artık ne diyeyim yani. Uyan uyan uyan. Aa, uyandı.
Ya, niye alanda bir sürü gizem var? Ana bak baz geldi, oradaki gitti. Lan! Neyse geri alırım. Gel lan buraya. Öldü. Öldü bana ne? Ha, ölmüş. Ver pası. Abi mükemmelim be. Yok yok sen şu anlık öldün. Ben sana söyleyeyim. Abi öldürdük. Bak iki kişi öldürdük şu an. İki kişi. Orada bir tane hamsi görüyorum. Hamsi gel lan buraya. Hamsiyi yakalayamadık. Hamsi kaçtı. Hamsiyi koydum tamam ya. Git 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 git. Ya nasıl su özelliği ne olduğunu fark etmedim ya. Neyse siz yenersiniz bak. Adam adamsınız yenersiniz. Adam adam. Oo bir görevi de tamamladık. Hadi bakalım. Sitesi. Ya şık ya. Al siz ne yapmışsınız? Hiçbir şey çıkmıyor. Neyse bir tane daha var. Ben bak benim siz şu an görmeyeceksiniz ama ben üç parmak basacağım. Ya üç parmak bile bir şey yaramıyor. Bu ne? Ana saray varmış. Yok. Abi bakalım neler varmış. Hmm, hiçbir şey. E, bir maç daha atalım mı? Ben aslında bu Rico'la bitirmek istiyorum görevimi ya. Nerede o görev? Görev. Aa bir dakika, onu bitirebilirim. Bunu bitireceğim. Ya kazanırsak. Ben kazanırsak bitiririz. Son maç olsun arkadaşlar. Çünkü video on bir dakika olmuş. on bir. Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Adana kebap. Adana kebap ne alaka? Ana! Öldürdük. Güzel. Bu sprey şeyde aldım. Yeni bir tane Supercell sezon yapmış. Oradan aldım. Mükemmel bir şey. Abi tek ona mı denk gelmedi gerçekten? Zortingen oldu. Ya niye vuruyorsun ya? Oğlum niye kızıyorsun? Ben öldürdüm yani. Öldürdüm. Gerekirse abi ben deliyim ya. Domatesle miyim ben?
Adam Nitan'ın ayısı. Nitan'ın ayısı dünyanın en şeyi. Aa, görevi de tamamladık. Şimdi belki videoyu kapatacağım şimdi. Geliyor. Gel bakayım. Ya ne geliyormuş? yüz kredi. Ee, belki bunu yaparız. Görev yaparak bunu yapalım. Bence videoyu kapatmayıp bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Kolay bir görev varsa. Ama takımını da nasıl oynayacağız? Ama şunu bir davet edelim ya. Niye gelmiyor? Hmm, yok gelmiyormuş. Gelmeyecek. Neyse belki şey yaparız. Başka görevler var zaten. Aa, bir dakika. Tamam. İki maç yenmemiz lazım. Ama belki bir yer zor olabilir. Şimdi de Burak'la oynayacağız. Burak çok zor oynanır. Selamünaleyküm. Abi şu tipe bak ya. Böyle tip mi olur? Bro ne yaptınız? Bro kötü tip olmuş. Dünyanın en kötü tipi olmuş. Brrr. Ne yapıyorsun? Brrr. Lan! Ya ama nasıl öldü ya? Mesela Carl'la çok zor oynuyordum. İlk kostümünü çıkarmıştım. O onlar geçmişte kaldı. İlk Brawl Stars videomda Brawl Stars bile söyleyemiyorum var ya. İlk Brawl Stars videomda. İlk Brawl Stars videomda dört karakterim vardı ya. dört karakter. Şimdi geliştim geliştim geliştim. yirmi dört saat boyunca geliştim ve oldu. Ne diyeyim abi, yendi yendi adam adam. Niye kızıyorsun? Ne oldu? Yendin işte. Kendim bir iki attım. Kendim. Aha ikisinin bir şey yaradı. Gel lan buraya. Ee, oğlum Brock'la güzel oynuyormuşum lan ben. E, aklıma gelmemiş. on beşinci görevi de tamamladık. Ya ne oluyor bugün? beş yüz kredimiz de geldi. Ben, ben videoyu kapatırım. Şunu aç. Abi Draga'yı hala açamadım klasiği açtım diye ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.